81 il, 81 unutulmaya yüz tutmuş tarif serisinde sıra 17 Çanakkale'de. Ergin Bey'in damak hafızasına çocukluğunda yerleşen bir kurabiye var. Gökçeadalı olan Ergin Bey bu kurabiyeyi çocukluğunda Rum komşularının bayramlarında yediğini hatırlıyor ve yaklaşık 20 yıl önce bu kurabiyenin izini sürmeye başlıyor. Adada çok sayıda madamın kurabiyelerini deniyor ama ne yazık ki çocukluğundaki tadı bulamıyor. Ta ki yakın arkadaşı Panayot'un bu kurabiyeyi yapsa yapsa Madam Efi yapar demesiyle Madam Efi'nin kapısını çalıyor. Ergin Bey Madam Efi'ye eğer aradığım kurabiyeyi yapabilirsen bu kurabiyeye senin adını vereceğim diyor. Ve Madam Efi kolları sıvıyor, bol bademli o nefis kurabiyeyi yapıyor. İşte bugün Gökçeada'nın en özel lezzetlerinden olan Efi badem kurabiyesi böyle ortaya çıkıyor. Çocukluğumda isimsizdi, ismini bana saklamışlar diyor Ergin Bey. Adada bir pastanesi bulunan Ergin Bey reçeteyi ilk bulduğunda amacı pastanede satmak değilmiş. Fakat tadan herkes tarafından çok beğenilen Efi Badem kurabiyesini bugün pastanede yapıyor ve şifreli odalarda üretilen Efi Badem kurabiyesinin tarifini sır olarak saklıyor. Benim yaptığım tarif öyküye eşlik etmesi açısından yapılmış bir düzenlemedir. Orijinal tarifi değildir. Sözün özü bugün 70'li yaşların ortalarında olan Madam Efi iyi ki reçeteyi Ergin Bey'e emanet etmiş.